Yeni bir bit pazarı videosundan herkese selamlar. Yine çok heyecanlıyım çünkü şu anda Fikirtepe Bit Pazarı'na geldim ve gerçekten çok kalabalık.
Hello? Hi.
Hello?
How can I go?
What?
How can I go to Taksim?
Hello?
Hi.
Can?
How can I go to Taksim?
Taksim? Hello? Taksim?
How can I go to Taksim?
How are you?
Taksim.
Her an her yerde Taksim dayı olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, sizler için bir bit pazarı videosu çekmiştik ve gerçekten o yorumlar var ya, beni o kadar mutlu etti ki ben de o heyecanla, o gazla yorumları okudum. Şu anda Cuma günü bit pazarındayız ve sabahın erken saatlerinde buradayız. İçeri gireceğiz. İşimiz ne? Tabii ki teknoloji. Çok uyguna. Geçen seferkinden var ya, daha böyle insanlarla bir pazarlığa gireceğim var ya, o derece olacak. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan gelin başlayalım. Abi şimdi buraya girdik ama maskemiz yok. Hemen maskeyi takın arkadaşlar burada çünkü aşırı kalabalık. Yani inanılmaz bir kalabalık var. Bir de ortam arkadaşlar, hava şartları böyle burada biraz daha kötü. O yüzden lütfen maskenizi takın. Hadi gelin. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar, buraya gelecekseniz cuma günü gelin. Çünkü cuma günü antika var, meyve var, sebze var. Bir de teknolojik ürün var. Elektronik de çok. O yüzden gelecekseniz cuma gelin. Şimdi çok güzel bir yere geldim sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi laptoplar var, kasalar var. Burada her şey var. Ondan sonra laptop bataryaları var. Ne kadar bunlar? 20 lira. Çalışıyordur herhalde ama tabii bunun modelini bulmak zor. Abi power supply var. Ne kadar power supply? Arkadaşlar 400 watt power supply 30 lira, 40 lira arasında değişiyor. Umarım çalışıyordur bu. Hepsi çalışıyormuş bu arada, gayet iyi fiyat. Ne kadar? Bu 40 lira mı? Güzelmiş. Kolay gelsin abi. Telefonlar çalışıyor mu?
Telefon abi bunlar normal çalışan. Bak bunlar.
Ne kadar bu?
Bu 40 lira.
40 lira.
Evet.
Ali de askere gideceğim mi?
Yani yakın zamanda düşünmüyorum abi.
Bak askere gideceksen alayım.
Sen al, askere gittiğim zaman kullanırım.
Arkadaşlar asker telefonu 40 lira. Bize ne olur abi?
40 lira.
30 olmaz mı?
Yok zarar 40. 50 lira zaten 50 lira 40 son yani.
Adam 30, adam 30 yapmadı ya. Memleket nere abi?
Ben Suriye memleket.
Vay. Bu tablet var burada. Tablet çalışıyor mu?
Tablet ama tablet valla bu ekran problemi abi.
Çalışmıyor mu?
Burt sağlam ama ekran problemi.
İkram.
Ekran istiyorum.
Ha ekran.
Ekran bozuk. Bak bak.
<laughs> Adam ekran kırık diyor, ben de ikram zaten. <laughs> Abi alıyordum ha, vallahi götürüyordum yani. <laughs> Bu ekranı kırık zaten, bunu bana ver, ben yaptırayım bunu. Bu arada geçen geldiğimizde 200 lirayla gelmiştik sevgili arkadaşlar. Bugün 100 lirayla geldim. Niye? Çünkü dolara inat abi. Dolar 15 olsun.
Biz bütçeyi azaltıyoruz. Bugün 100 lirayla ne alabilirsem ama bugün çok sıkı pazarlık yapacağım. Hadi. Güzel monitör ha. Baksana. Abi ne kadar bu? 180 çalışıyor mu? Güzel. Abi HDMI girişi yok, o yüzden biraz sıkıntı. Abi selamünaleyküm. Telefon 50 lira mı? Çalışıyor mu?
Bakman lazım, test etmen lazım.
Niye sen bakmıyor musun?
Çalışanlar var içinde. Bak yazıyor, açıyor diye yazıyor.
Ha doğru bak. Abi bu telefon mesela 50 lira, 30 lira ama bunun bataryası yok. Diğer abi de 40 lira demişti. Bak şuradan gel bak gel ne var burada. Abi şunlar çalışıyor mu? Apple'ın tabletleri. Bunun bataryası mı şişmiş ya baksana. Çalışmıyor. Sen bunları şarj et. Yemin ediyorum var ya masada 10 saniye durmaz bunlar. Abi 30 lira ya. Bu aslında bunun bataryasını yaptırsan tamam mı? 30 lira bence iyi bu ya. Bir de bu iPad kaçıncı nesil onu da bilmiyorum ama 30 lira iyi fiyat. Baya karışık arkadaşlar burası. Aşırı karışık. Aha gel. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Telefonlar çalışıyor mu?
Ne çalışıyor?
Bakayım. Abi telefon dökülüyor. Elimize kaldı lan telefon. Laptop ne kadar?
150.
150 liraymış laptop. Çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Anakartı yokmuş.
Hat.
Aa kulaklar ne kadar?
100 lira.
100 lira. Çok pahalı ha.
Abi original, original, original.
Orijinal mi? Ya bırak şimdi, nasıl orijinal?
Abi original abi.
Bak.
Onu biliyor abi.
Bak orijinal değil bak.
O abi o sıkıntı yok ya.
Abi bunu orijinal diyor. Gel abi. Halit yakınlaş. Bu orijinal mi abi? Bak. Bak şimdi bak. Görüyor musun? Abi şuradaki ışığın rengi bile farklı ya. Bu 100 lira. Şu da 100 lira. Hayırlısı. Bu monitör değil mi? Size lazım olan şey değil mi bu Halit?
Evet abi. İşte bayağı gerekli.
Kaç para?
100 lira.
Abi sen de her şey 100 lira diyorsun ya.
Abi bu hepsi beraber bu bak kablo mablo her şey var.
Tamam ya.
Abicim abicim.
Tamam niye sinirleniyorsun ya?
Yok abicim yok ya.
Niye?
Sura bak Hüseyin.
İsim ne? Memleket nere?
Pakistan elhamdülillah.
Pakistan. Çok.
Elhamdülillah.
Welcome to Turkey. Aha olaya bak şimdi bak. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bunlar çalışıyor mu abi?
Yedek parçalık abi.
Ha yedek mi abi?
Çalışıyor da olabilir abi.
Çalışıyordu olabilir. Bunları alacaksın, kendi telefonunu yapacaksın. Ne kadar mesela bunlar abi?
100 lira.
100 lira.
Aynen.
Bir tane çalışan olsaydı keşke ya. Aa ilk telefonum. Yok ilk akıllı telefonum abi bu bak. Babam o zamanlar dedi ki gel dedi sana telefon alalım. 1500 lira para vermiştik bak buna. 1500 lira para. Şimdi 150 dolar. Ey yavrum ey. Dolar vurdu mu abi sizde?
Yok.
Abilere dolar etkilememiş. Bir şey diyeyim mi? Dolar burayı da vurmuş abi. Fiyatlar çok pahalı. Aşırı pahalı. Ya abi biz 200 liraya geçen geldiğimizde 4-5 parça şey aldık. Hatta daha fazla bir 6-7 parçaya geçmişti. Şimdi hiçbir şey alamadım şu an ya. Hadi bakalım ne alacağız. Çok meraklıyım. Aha kılıf. Abi 12 Pro kılıfı lazım ya. Abi şu 10 lira mı yani şu?
10 lira abi.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Aşırı iyi. 10 liraya kılıf nereden bulacaksın ya? Bir de şekilli şukulu baksana. Bak bak kılıfın güzelliğine bak. Bak şimdi. Şunu göstereyim mesela. Bak bunu var ya bir yıkarsın böyle güzelce bir yıkarsın bunu. Ondan sonra al mis gibi kullan. Şimdi geçen videoda bir oflu bir abi vardı. Onun yanına gelmiştik. Güzel ürünler almıştık ondan. Abimiz yine burada. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam dostum.
Özledin beni ha değil mi?
Özlemem mi? Hoş geldin.
İyi sağ ol abi, hoş bulduk. Senden geçen kol almışım. Çok güzel çalıştı.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi Halit var bizim kameraman. Abi diyor ben diyor FIFA çıktı diyor. Ben diyor FIFA oynayacağım diyor. Ona bir kol alalım abi. Ama çalışandan böyle güzel.
Bilgisayar için değil mi?
Ha bilgisayarda oynuyor abi. Gel Halit. Halit benim gibi abiyi de zor bulursun ha valla. Bak görüyorsun değil mi?
Sen ne kral bir abisin ya.
Buradan sonra da yemek ısmarlayacağım sana bak. Bunu da yaz yani notlarına. Şimdi Yahya abi burada gerçekten çok efendi, dürüst bir esnaf arkadaşlar. Ne zaman gelsem Yahya abi uğramadan geçmiyorum falan diyor. Şimdi Yahya abi ne kadar?
20 lira dostum.
Bize ne olur?
Sana 15 yapayım.
<laughs> Ya Yahya abi adamsın ya. O zaman 15 liraya ben bunu alıyorum.
Dostum bereket versin.
Eyvallah abi. Kulaklığın güzelliği. Ama şurada bir detay var ki şu sünger birazcık sıkıntı. Buna kaç para diyorsun?
Dostum o 100 lira.
Abi gözünü seveyim ne yaptın ya?
Ama 0 350 lira.
0'a 350 de abi bu mahvolmuş ya.
Üçte bir fiyatın onun için zaten rakam.
Eve kesinlikle almam gerekiyor dediğim şeylerden bir tanesi matkap. Yok matkap değil değil mi? Şarjlı. Abi ne kadar bu? 150 liraymış. Bunun parçaları var mı peki?
Şarj cihazı da dahil.
Sadece böyle 150 mi?
Şarj cihazı dahil 150.
Tamam şarj cihazını vereceksin. Anladım. Ama uçları falan yok mu?
Yok, uçu yok.
Uç yoksa ben de yokum abi.
Bak sana şöyle küçük el yapımı bir tane vereyim bak. Bu da lityum pilli.
Aa.
USB'den şarj oluyor.
Ne diyorsun?
Made in Yahya.
Made in Yahya mı?
Abi.
Arkadaşlar Made in Yahya. Aa bak. Ya Yahya abinin kral abi gel ya. Yahya abinin krallığı bak. Unuttum orada. Geldi verdi ya. Kaç para klavyeler? 30 lira. Bize ne olur?
25 olur.
Ama bak bu pille çalışıyor herhalde. Bu büyük ihtimal Bluetooth'lu, evet haklısın. Şimdi böyle bir yere geldik. Burası da karışık. İçeride ne var ne yok burada arkadaşlar. Mesela tablet var şöyle bir tane. Ne kadarmış? Markası belli değil. Oğlum bu yemin ederim var ya bununla savaşa gidersin. Vallahi bak. Halit karışan eden var mı?
Elimde yaralayacak bir alet var. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Gerçekten bir şey kalmamış. Bak gerçekten. Dolar burayı vurmuş. O ayrı mesele. Bir de sabahın en bak dışarıda çocuklarla görüştüm. Saat 4'te gelmişler. Abi saat 4'te ben kim bilir kaçıncı rüyamı görüyordum. O yüzden biz yine erken geldik. Bak saat 8'de geldik biz yine ama hiçbir şey kalmamış ya. Şimdi çok temiz bir tezgaha geldim. Abi selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin abi? Çok şükür ben de iyiyim. Burada az önce ha bak bunlar takım. Kaç para? 170 lira bak.
Ben de ekli misin?
He?
Ben de ekli misin acaba?
Bilmiyorum, Facebook'a bak belki ekleyeyimdir.
İsim ne?
Samet benim isim.
Ben de Seko var. Samet ne ekli senin YouTube'da?
Sen ne istiyorsun abi?
Yok ben de ekli misin diye bakacağım da.
YouTube'da mı?
He.
Sen YouTube kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Tamam abi, sdn yaz.
Yaz bakayım.
Abi ben o telefonu kullanmayı bilmiyorum. Sen sdn yaz çıkar abi. Abi klavyeler çalışıyor mu? Aa, bir şey söyleyeceğim. Güzel klavye ha. Ama abi 250 lira fazla buna be. Abi espriden de anlamıyorsun ha. Ne diyorsun? Çok iyi bak bak. Yalnız var ya güzel klavye ha. Alınır mı? 150 lira alınır. Ama bizim bütçe kısıtlı olduğu için maalesef. Yine çok güzel bir mekana geldim. Abi powerbanklerim var. Burada Xiaomi'nin, geçen geldiğimde bunları 45 liraya aldım. Ne kadar? 40 lira mı? Kablosunu veriyor musun bana? Kablo veriyor musun? Abi Xiaomi'nin bak. Ama bunda bir üretim hatası var. Bak şimdi. Bak Mi Mi yazıyor, tamam mı? Ama girişler farklı yerde, anlamadım ama renkleri çok tatlı arkadaşlar, baksanıza. 40 liraya satıyormuş abi. Abi şurada Xiaomi'nin kulakları var. Ne kadar abi şunlar? 100 lira. Versene bir abi şundan. Onu ver bir. Onu da ver. Bir şey diyeyim mi? Hani açılmış mı diye bakacağım da. Şöyle çıkarsak bir şey olmaz herhalde ya. Aa, sıfır bak. Gel. Gel. Bak jelatini de görüyor musun? Sıfır. Bak bunlar var ya 200 lira falan olması gerekiyor internette. Abi burada 100 liraya veriyor. Gayet iyi. Bak mesela AirDots. Bunu 150-140'a falan alıyorsun. Burada 100 lira. Şu kulaklıklar da 15 liradan satılıyor. Bunlar 10 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak şurası komple 10-15 lira. Komple. Şöyle bir telefon tutucu var arkadaşlar. 20 lira. Şöyle yukarıya sağa sola oynayabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Abi kendimi bu arada satıcı gibi hissediyorum ya. Vallahi var ya. Halit bunu sana 20'ye bırakırım.
Ben onu 15'e alırım.
Alamazsın.
Net alırım.
Sor bakayım alacak mısın hadi.
Hadi bakalım.
Sor.
Buydu değil mi? Patron, buna kaç demiştin? 20 mi dedin? Sen bunu bana 15'e yaparsın. Ayağım alışır. Her hafta uğrarım ben buraya. 15'e bırakırsın. Öğrenciyim ben.
Bir dakika ne oldu? Bir dakika ne oldu? Gel buraya gel.
Yani şimdi patron abi pazarlıkta bunun olması lazım.
Bir dakika ne oldu? Konuş konuş. Ha.
Ben bu abiden 15'e alamadım bunu. Ama ben bunu senden 15'e alırım.
Tamam ama alırım dedin. Ama alamadın abi.
Senden alırım. Özellikle abiden 15'e alırım demedim ki ben.
Arkadaşlar Halit'i yorumlayın ya. Sadece yorumlayın arkadaşlar. Arkadaşlar Halit el mahkum şu anda 20 liraya. <laughs> Ya ben sana demedim mi Halit?
Canım yanıyor biliyor musun?
Tamam hadi al, hadi al.
Şöyle 20 vereyim. Yaktın bizi. 15'e inebilirdin. Hatırıma inerdin ya.
Aşırı kalabalık. Yani var ya inanılmaz derecede bir kalabalık var ya. Bütün ürünleri zaten bitirmişsiniz kardeşim ya. Galaxy Note 2 yılların telefonu ya valla. Ne kadar bu? Çalışıyor bu arada. Gel abi yakından. Şöyle bir bakalım açılsın. Yalnız temiz ha bak. Görüyor musun? Temiz. Yani buraya gel bunu al. Bir sıkıntı yaşamazsın gibi duruyor. Şöyle bir deneme kontrol yapalım. Ya eski Samsung ya var ya. Çok abi anılarım depreşti ya. Bak ekran sağlam, arayüz sağlam. Bak basıyorsun, geri geliyorsun, ana menüye giriyorsun. Tamam mı? Çok iyi abi ya bak al. Yok valla millet var ya silip süpürmüş abi. Buraları var ya yemişler ya. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Geliyorsunuz mesela cuma günü. Ya böyle bir gününüzü böyle feragat edin. Sabah 5'te 6'da kalkın gelin. Gerçekten inanılmaz ürünler bulabilirsiniz. Kulaklıklar ne kadar abi? 20 lira. Şöyle bir kulaklığımız var. Hepsi 20 mi? Evet sevgili arkadaşlar, bit pazarının çıkışına geldik. Ya mutlu muydum, mutsuz muydum anlayamadım. Niye anlayamadım? Ya bir kere erken geldik ama yine millet çok erken saatlerde gelip ürünleri almışlar. Yani biz 100 lirayı bitirene kadar canımız çıktı. Bayağı bir gezdik. Hatta bir şeyler alırken bile hani dedim bunu bari video kaydına alma dedim. Çünkü saçma sapan ürünler vardı. Hani geldiğiniz zaman buraya kesinlikle erken gelin bir kere. Onu size söyleyeyim. Ve bu doların artması da buradaki esnaf arkadaşları da etkilemiş. Yani adama mesela geçen gün geldiğim kol 5 liraya aldığım kolu 15 liraya aldım mesela. Adam 20 dedi de biz 15'e aldık mesela. Ama şunu söylemekte fayda var. Eğer ki bir teknolojik ürünü alacaksanız buraya uğramakta fayda var. Ve şunu da belirteyim sizlere. Diyelim ki giyim, meyve, sebze, buraya uğrayın arkadaşlar. Varsa fırsatınız gelin bakın, hem keyifli bir ortam ama kesinlikle o maskeyi ağzınızdan çıkarmayın. Çünkü aşağıda bir hava kirliliği var, onu belirteyim sizlere. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.